Bölme işlemi problemleri. Birinci problemimizle hemen başlayalım. 5 kardeş 15 liraya kendi aralarında 15 lirayı kendi aralarında paylaşmak istiyorlar. Kardeşlerden her birine kaç lira düşer? Bakın burada sayalım kaç liramız varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 5 tane de kardeşimiz var. Bu 5 kardeşimizin hepsinde kaç lira varmış? Toplamda 15 lira varmış. En büyük kardeş demiş ki haydi her birimiz bu parayı paylaşalım. Her birimize ne kadar düşer? Ön büyük kardeş başlamış her birine birer lira vermeye. Versin 1, 2, 3, 4, 5. Her birine birer lira verdi. Yukarıdan da 5 lirayı götürelim. 3, 4, 5 tane liramız gitti ama geriye hala para kaldı. Birer birer vermeye devam etsin. 1, 2, 3, 4, 5. Her birine birer tane daha verdi. Her birinde ikişer tane oldu. Devam edelim. Paralarımızı eksiltelim. Evet, 5 tane daha paramız eksildi. Geriye yine paramız kaldı. Hala paramız bitmedi. O zaman birer birer paylaştırmaya devam edecek. 1, 2, 3, 4, 5. Her birine şu an 3'er lira vermiş oldu. Ve parası birazdan bitecek. Bakalım. Evet, bütün parayı dağıttı mı? Dağıttı. Her birine 3'er lira verdi. Peki biz böyle her birine birer birer vermekle uğraşmak yerine bunun kısa yolunu nasıl yaparız? Evet, bölme işlemiyle yaparız. O zaman haydi bölme işlemi yapalım. 15 liramız var. 15 liramızı böleceğiz. Bölü 15 bölü kaç kardeş var? 5 kardeş var. 15'i 5'e böleceğiz. Neden? 15 liramız var, 5 kardeşimiz var. Bu 15 lirayı 5'e böldüğümüzde her bir kardeşe ne kadar para geldiğini buluruz. Peki neden bölme işlemi yapıyoruz? Çünkü paylaştırma var, değil mi? Evet, o zaman ne yapıyoruz? 15'i 5'e bölüyoruz. 5'er 5'er 15'e kadar sayıyoruz. Saydığımızda parmağımızda çıkan sayı bizim neyimizdir? Cevabımızdır. 5'er 5'er sayalım. 5, 10, 15. Evet, 3. 3 kere var. 15'te 5, 3 kere var. Şimdi elimizde hiç para kalmış mı onu test etmek için ne yapacağız? 3 ile 5'i çarpacağız. Sonra da 15'ten çıkardığımızda eğer sıfırsa tam olarak eşit şekilde paylaştığını görürüz. 3 kere 5, 15. 15'ten 15 çıktı, ne kaldı? 0. O zaman her bir kardeşimiz bu 15 liradan kaç lira alır kendisine? Evet, 3 lira alır.
İkinci sorumuz. Annem 9 lira ödeyerek 3 kilogram elma aldı. 9 lira vermiş pazarcıya, 3 kilo elma almış. Elmanın kilosu kaç liradır? Bakın burada sizin sevdiğiniz sebzeler, meyveler var. Tam bir pazar tezgahı, çok güzel değil mi? Ama annem gitmiş ne almış sadece? Şuradan elma almış. Annem 9 lira ödeyerek 3 kilogram elma aldı. Biz de kilosunu bulalım bakalım. Annemin 9 lirası vardı. 9 lirası. Bu 9 lirasını pazarcıya verdi ve 3 kilogram elma aldı. Ne yapıyoruz? 9 lirayı 3 kilogram elmaya bölüyoruz ki 1 kilogramı ne kadar eder? Evet, 9'u 3'e bölüyoruz. 3'er 3'er sayacağız. 3, 6, 9. 3'er 3'er saydığımızda 3 parmak kaldırdık. 3. Şimdi hiç daha para kaldı mı kenarda ona bakalım. 3 kere 3 9. 9'dan 9 çıktı. 0. O zaman 1 kilogram elma ne kadarmış? 3 liraymış. Evet, aferin size. Üçüncü sorumuz. 10 lira ödeyerek 5 kalem alan Yunus Emre kalemin tanesine kaç lira ödemiştir? Yunus Emre kaç lirası varmış? 10 lirası varmış. Gitmiş 10 lirasıyla bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane kalem almış. Peki ne kadar ödemiş? 10 lira ödemiş. Biz bakalım bir kalem Yunus Emre kalemin tanesine kaç lira ödemiş? Onu bulalım. 10 liramızı 5 tane kaleme bölersek, 10 lirayı 5 kaleme bölersek, 5'er 5'er 10'a kadar sayacağız. 5, 10. Evet, 2 kere saydık. 2 kere 5 10. 10'dan 10 çıktı. 0 kaldı. O zaman bir kalem ne kadarmış? 2 liraymış. Aferin size. Dördüncü soru. Sınıf mevcudumuz 16 kişidir. Şu an sınıfta kimse yok. Birazdan gelecekler. Herkes sıralara ikişer kişi oturursa sınıfa kaç sıra gerekir? Evet, ne yapacağız? Sınıfımızda 16 kişi var. Her bir sıraya ikişer kişi oturtacağız. Ona göre kaç tane sıra gerekir onu bulacağız. 16 kişiyi ikiye böleceğiz. Neden? Çünkü herkes ikişer ikişer oturuyor. Her iki oturana bir sıra diyeceğiz. 16 bölü 2. İkişer ikişer 16'ya kadar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 yanlış oldu. 16. Evet, kaç tane parmak kaldırdık? 8 tane parmak kaldırdık. 8 kere 2 16. 16'dan 16 çıktı 0. Sınıfımıza kaç sıra gerekirmiş? 8 sıra gerekirmiş.
35 sayfalık kitabı 5 günde bitirmek isteyen Aysel günde kaç sayfa kitap okur? 1. gün, 2. gün, 3. gün, 4. gün, 5. gün. Aysel kaç günde bitirmek istiyormuş? 5 günde bitirmek istiyormuş. Kaç sayfaymış kitap? 35 sayfaymış. Ne yapacağız o zaman? Her gün kaç sayfa okuduğunu bulmamız için kitabın bütün sayfalarını kaç günde bitirmek istediğine böleceğiz. 35'i 5'e bölersek her gün kaç sayfa okuması gerektiğini buluruz. 35 bölü 5. 5'er 5'er 35'e kadar sayacağız. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Kaç oldu? 7 oldu. 7 kere 5, 35. 35'ten 35 çıktı. Hiç kalmadı. Evet, fazla sayfası kalmadı. 7 sayfa. Her gün eğer Aysel 7'şer sayfa okursa bu kitabını tam 5 günde bitirebilir. Evet çocuklar, problemlerimiz bu kadardı. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlarda belirtirseniz biz de size daha iyi yardımcı olabiliriz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.